Taraftan değerlendirerek iki yorumcumuza da sormak istiyorum. Bu görkemli görüntülerin ışığında maçın birkaç dakika öncesinde kafanızda beliren yeni düşünceler var mı? Yoksa bu maçın tansiyonu klasik bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi mi?
Bu maçın klasik bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi olduğu kesin de sadece kadrolar geldikten sonra şöyle dikkat ediyorum. Fenerbahçe orta alanda ve defansta çoğalıp, yani maç öncesi yaptığımız yoruma yakın bir şekilde bir görüntü verecek kanaatindeyim. Oyunun büyük bölümü orta alan mücadelesinde ve orta alan adamların oyuna etkinlikleriyle neticeye gidilecek. Tabi burada Galatasaray'ın iki tane önde oynayan
Başta da dediğim gibi şu anda da Türkiye'nin şampiyonu.
Fenerbahçe bugün orta alanda eğer çok fazla topla buluşma ve iyi pas yapma şansı bulursa ki
Maçı izleyenler bilirler. Uğur'un oynadığını, Mustafa'nın kenarda oturduğunu, Kubilay'ın Hakan'la birlikte ilk 11'de görev yaptığını görüyoruz. Kalede Hayrettin var ve Falco takımda. Bu Galatasaray'ın bu değişikliği, daha doğrusu ideal tertibine daha yakın bir kadro oluşturmuş olması.
Tugay'ı doğru dürüst yerde oynatıyor. Öyle oynamak mecburiyetinde. Yani bu oyuncularınla oynamak mecburiyetinde Aykut'un dönmesi çok zor. Rıdvan sakat mı değil mi? Sakatken antrenmana mı çıkıyor? Sakat değilken antrenmana çıkmıyor mu? Bunlar bir problem Fenerbahçe camiasında. Ama Galatasaray tabii perfect bir şekilde sahaya çıkıyor. Falcao'yu da oturttuktan sonra yerine istediği oyuncuları istediği yerde oynatma şansına sahip oluyor.
Evet. Fenerbahçe tertibinde de bir farklılık var. Sizden de hem Galatasaray
zaman zaman her iki takımın 6 hatta 7 oyuncusu tarafından kontrol. Şöyle bir değerlendirme getirecek olursak
listesini ekranlara bu kez arkadaşlarımız bildiriyorlar. Sizlerin bizim saydığımız kadronun dışında bir de kendiniz okuyarak bilgilenmeniz açısından belki hayalinizde sahanın içerisine bu futbolcuları yerleştirebilirsiniz. Peki şöyle bir evet, sizi dinliyorum Sayın Bartu.
Şimdi efendim Fener Galatasaray lige başlamanın son hazırlık maçıdır da. Yalnız yazık olur ve günah olur her takım oyuncularından sinirlilikten dolayı. Önümüzdeki hafta başlayacak liglere oyuncu sakatlanırsa çok yazık olur. Bu bakımdan daha centilmence, daha duyarlı, daha bilinçli olmaları lazım. Muhakkak ki biraz sinirli futbolcular benim gördüğüm kadar.
Evet. Bülent'ten pas. Hotiç. Hotiç oyunun başında gol pozisyonuna girdi.
Barajdan dönüyor. Ki Oğuz'un önünde gol pozisyonunda Oğuz vuruyor topu ağlarda. Oğuz Hayrettin'le karşı karşıya kaldı. Galatasaray defansı da spor yazarlarından sonra ortadan bir gedik daha verdi. Karşılaşmanın 13. dakikası, gol Oğuz, Fenerbahçe 1, Galatasaray 0.
Yapılış olarak çok güzel gol oldu.
Fevkalade güzel bir gol.
Paslaşma bilinçli, şuurlu ve atılan şut da yerine atılmış bir şut. İşte Oğuz'un farkı ortaya çıkıyor.
Hamza, Hakan var yanında. Hamza, Hakan boş olarak arkada Hotiç vuruyor, direkten dönüyor. Hayrettin'in ayaklarına atladığı topu mermi gibi şutladı kaleye. Üst direk çizgi, sahaya döndü top.
Bu akını da Fenerbahçe'nin çok güzeldi ve şanssızlık bu topun gol olmaması. Çok da güzel vurdu. Zannediyorum ki tekrarlıyor televizyon. Hakan'ın götürdüğü top da mükemmel.
Kubilay, durum 1-1 ama tekrarlayalım, goldeki payın büyük kısmı Suat'a ait.
Şimdi dikkat ettiyseniz Fenerbahçe de bir çizgide yakalandı.
İki pozisyon üst üste yakalandı.
Üst üste yakalandı. Biri gol.
Öncesine verdiği topu filelere gönderiyor.
Evet. Evet. Aldı at dercesine. Yeter ki orada bir adam bulunsun.
Dakika 36, 2-1 önde.
Gerçekten çok becerili hareketler. Dar alanda sağlı sollu becerili hareketler yaptı.
Golü tekrar izledik. Tam köşeye giden vuruş.
Bileklerini çok iyi kullanabiliyor.
Fevkalade iyi kullanıyor.
Bir başka açıdan golü bir kez daha izliyoruz. Galatasaray 2-1 önde bekliyoruz ve ben hemen iki değerli yorumcumuza ilk 45 dakikanın şöyle biraz soluklandıktan sonra 15 dakika geride kaldıktan sonra nasıl göründüğünü sormak istiyorum.
Oyunu daha güvensiz başladı oyunu. Özellikle golden sonra kendine olan güveni de kazanarak devam ettirdi. İkinci yarı şu anda başlarken Galatasaray psikolojik olarak daha avantajlı. Ama Fenerbahçe'nin bu maçı bırakacağı anlamına gelmez. Mücadeleyi en az ilk yarıdaki kadar zevkli ve kaliteli olarak bekliyorum. Böyle yani santim farkıyla daha avantajlı başlayacağı ikinci yarıda. Bir de Fenerbahçe stadının konumunu bilmeyen sevgili izleyiciler için söylüyorum.
Falco ve Suat yan yana.
Falco topuyla dokunabilir o topa. Kubilay için.
Kubilay sıyrılıyor. Vuruyor Engin. Hakan. Engin. Semih. Kubilay araya girdi. Hakan, Semih. Suat faul yapıyor. Ve Rıdvan Sabri Çelik'e çarpıyor top. Tayfur. Wagenhaus çok sert vurdu. Müthiş bir sertlikteydi şut. Kaleye gittikçe hız kazandı adeta ve out. Hakan'da kaldı. Sol taraf ve son anda Galatasaraylı Bülent Rıdvan'ın önünden dışarı attı. Bülent. Hayrettin çıktı ve bir tereddüt Hakan'a, Fenerbahçeli Hakan'a beraberlik golünü getirdi. Fenerbahçe 2, Galatasaray 2. Sevgili seyirciler, ikinci yarının 27.
Galatasaray'ın attığı birinci golün eşi.
dakikası.
Galatasaray'ın attığı birinci golün eşi.
Golü tekrar izliyoruz. Durum 2-2 şimdi.
O biraz da uzakta ya, Galatasaray'ınki daha yakın. Hayrettin'in biraz zamanlaması hatalı. Fakat enteresan. Bakın şimdi futbol oyununda İbre Galatasaray'ın fazla miktarda lehine dönüyordu. Çünkü Fener üstüne geliyordu. Şuurlu ve kontrata paslarla çok çabuk gol pozisyonuna girebilecek elemanları da var Galatasaray'ın.
Çıkışları çoğaldı Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ikinci yarıda. Tabii defans güvenliğinde de biraz zaaf olabilirdi.
Yani bu
Ama burada golü bulduğu zaman işte avantaj sağlıyor kendine.
İkinci dakikada Fenerbahçeli Hakan'ın kafa golü, durum 2-2.
daha bir Oğuz'u ortaya almakla daha bir şuurlanmış tabii. Rıdvan'ı filan da takıma monte edebilirler. Suat. Büyük bir mücadele örneği ve büyük bir kazanç Galatasaray için. Ve kıymetini bilmeli Suat'ın.
Evet.
Ben de bıraktı intiba.
Sizden de son bir görüş rica edeyim.
Şimdi herkes tarafından izlenen maçların zaten yorumunu yapmak, değerlendirmesini yapmak fevkalade güç. Herkes kendi yorumu zaten kendisi getiriyor. Burada benim sevinerek belirtmek istediğim bir hadise var, bir futbolcu arkadaşım adına. Bu da Hakan, Fenerbahçeli Hakan. Geçtiğimiz yıl